Hey polis. Artık beni buradan çıkar. Sana söylüyorum. Çıkar beni buradan. Ne istiyorsun benden? Ha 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 ha. Sonsuza kadar burada kalacaksın. Ömrünün boyuncaya kadar. Ha, görürsün sen. Buradan kaçacağım bari. Evet arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Bugün arkadaşlar tabii ki de Barrynın hapisinden kaçacağız. Şimdi burada böyle ücretli bir değnekse hayalet değneği gibi bir şeyler var. Ne diyor bunlar? <gasps> Neyse durun böyle arkadaşlar, bir saniye durun, oyun şimdi yükleniyor. Ha, dur şimdi. Hayalet değneği buz çubuğu posturma, evet seçtim. Oyuncu savaşı açık diyelim. Tamam. Böyle evet. Şimdi oyuna başlayabiliriz. Gördüğünüz gibi bari dışarıda ve işte buradan kaçmaya çalışacağız. Evet azıcık. Enes ya, buradan kaçmamız lazım. Evet. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki hafta içleri çok az video gönderiyoruz ama hafta sonu birazcık göndereceğiz işte. Yani bu yüzden birkaç gün video gelmedi. Abonemiz biraz arttı, biraz düştü. Neyse olsun. Şimdi 12.000 abone yaklaşık bir abonemiz var. Abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi buradan geçiyoruz arkadaşlar. Şöyle buralar kolaymış. Enes yen. Arkadaşlar ağacı diğer videolarda gelecek. Ağacı diğer videolarda gelecek arkadaşlar. Yani şimdi bu videoda gelemez çünkü ağacın telefonu şarjda. Şimdi yeni taktı 101. En iyisi 101 de. Şimdi olmaz evet. Ağacın telefonu hala şarjda. Abi yine düştü. Bu ne oğlum? İlk dakika var ya, bu hayal değneği ne işe yarıyor? Aa böyle uçurum gibi bir şey. Arkadaşlar şöyle geçiyorum. Abi yine diyor, bu ne, dalga mı geçiyorsun? Hayır. Rezil olduk ilk dakikadan ya, bu ne? Artık düşmemem lazım. Hop hoppa. Tamam artık geçtik arkadaşlar. Bunun ne diyor? Bunu almamız lazım istiyor. Tamam arkadaşlar. Bunu böyle alıyoruz. Bir de Ormanda 99 gece oyunda böyle yeni güncelleme gelmiş. Volkan. Onu gördüm arkadaşlar. Bir tane ok çıktı sandıktan. Mavi sandık çıkmıştı. Evet galiba Barry'nin yerine geldik. Gördüğünüz gibi şunu. Evet bastım dedim abi, koş. Koş. Enes koş. Geliyor arkadaşlar. Barry geliyor. Koş koş. O buraya da çıkabiliyor birinci söyleyeyim. Evet buradan çıksa. Gel gel gel, buradayım buradayım gel. Hadi. Buraya gel sıkışsın. <laughs> Evet arkadaşlar buradan da gidiyoruz şu şekilde. Tabii bari aşağıda kaldı. Ne oldu bari, kaçtım. Aa, sen göreceksin. Daha çok geçeceğin engel var. Daha çok. He neden çok daha en çok engel var. Daha beni kovalayamıyorsun. O kadar şişmanlamışsın ki beni kovalamayı başaramıyorsun da. Şöyle arkadaşlar kaçıyoruz. Evet buraları bitirmiş olduk. Şimdi buradan gidiyoruz. Evet kolay buralar.
<laughs> Neyse seni çok dalga geçtim ama kaçmayı başardın. Evet arkadaşlar. Burada bir tane kazma var. Şimdi bunu alacağız. Galiba bir yeri kazacağız. Acaba buralardan bir yerlere mi kazacağız acaba? Evet, açalım şunları. Aa, galiba evet, burayı kazacağız. Burayı şöyle kazıyorum. Şu an gerçek hızlı gidiyoruz tabi. Şu an bayağı hızlı geçtik. Evet. Kazma gitti. Allah dur. Heh. Şöyle evet. Buradan gideceğiz şimdi. Hadi bakalım. Zıpla zıpla zıpla. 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 Evet. Allah! Tahta kırıldı. En adı tahta kırıldı gerçekten, evet. Ay, tahta kırıldı. Burada böyle bir bulmaca var. Acil diğer videolara gelmeye çalışıyorum abi. En iyisi tamam. Tamam neyse. Şöyle geçiyoruz arkadaşlar. Biraz kaliteli videolar çekmeye çalışıyoruz sizin için. Tamam oğlum, bu ne? Neler oluyor? En azından dikkatli ol. Taş geliyor arkadaşlar. Taşlara dikkatli olmam lazım. Evet. O bu ne kadar büyük bir şey. Oo, çok kötü. Çok kötü. Hemen taş gelmeden ulaşmayı başardım arkadaşlar. Evet, şimdi hemen buraya geçmemiz lazım arkadaşlar. Ve evet, burayı bitirdik. Buraya çıktık ve böyle garip bir yere geldik. Olamaz, bu kim? En azından dikkatli ol. Hayır. Yakalanmayacağım sana. Ha ha, polisten kaçtın ama bakalım beni yenebilecek misin? Ha. Oh, ay, yapamadım. Seni bu silahla yeneceğim. Gel bakalım. Şöyle al bakayım. Heh, seni öldüreceğim. Hayır, beni öldüremeyeceksin. Al bakayım. Allah Allah. Hayır, yenemedim. Olmaz arkadaşlar. Kaçmalıyım. En azından kaç. Bunu döndürmeliyim. Evet, bunu döndürdüm. Hadi bakalım. Beni yenemeyeceksin. Al bakalım. Hayır. En azından yeter artık. Abi diğer şeyi yanlış yanlışlıkla. Koş koş abi. Bundan hızlı koşacağız. Arkadaşlar. Peşimde. Hadi döndüremedim abi. Hayır. En azından yeter abi. Aa, sen çok kaşındın. Ha ha, ne oldu, beni yenemiyorsun ama. Al bakayım. Al bakayım. Al bakayım. Bunu sen istedin. Sen çok kaşındın. Hayır, öleceğim. Arkadaşlar ha, ölmedim. Ha, sen kaşındın abi, bunu öldüreceğim ben. Yeter artık. Arkadaşlar çok sinirlendim. Artık seni bu şekilde öldüreceğim dostum.
Hop. Ama canım bayağı azaldı. Ve hayır. Ha ha, sen beni dövüşme unut. Arkadaşlar yok, bu çok güçlü. Onu bu şekilde şöyle peşimden saldırmalıyım. Gel gel, buradayım gel. Buradayım, al. Al işte. Arkadaşlar şurada videonu bir durdurayım. Ha ne oldu? Aa, özür dilerim. <laughs> İşte böyle adam olacaksın. Tamam arkadaşlar. Artık rahat içinde bunu açabiliriz. Neyse geçti bu. Kılıcımız çok iyi. Aa, açmışız. Bak galiba açtık. Açmışız ki ya. Bizi boşuna savaştık ona ama neyse. Bari para kazandık. Evet. Şuralara geçiyoruz. Buralardan dikkatli olmamız lazım arkadaşlar. Buralar biraz kötü. Şöyle. Şöyle abi. Tamam, buraya da geçtik. Şimdi buradan geçiyoruz. Enes çok garip bir yere geldim. Burada ne yapacağız acaba? Ve geldim diye bir şey astım. Şimdi buna mı basacağız? Aa, yukarı kalkıyorum. Evet Enes'i gelsin, yukarı kalkıyorsun. <gasps> Çok komik. Şöyle evet kalktık. Sonunda artık havaya geldik be. Bunu ne yapmamız zor. Buraya mı gideceğiz acaba? Hayır, buraya gidemiyoruz galiba. Ha, burada bir enerji çiçeği var. Evet enerji çiçeği. Ona yetiştireyim. Aha, hızlandım. Evet Enes'e bu parkura geçecek misin? Heh, tamam geçeriz abi. Sıkıntı yok, geçeriz. Al şöyle. Şöyle bak, bu parkura düşmeyeceğim artık. Bunu inandırdım ki düşmeyeceğim. Geçtim. Şöyle. Burayı zıplayacağız. Oo, düşürdüm. Biraz kendime odaklandırmalıyım. Yarın da video gelecek arkadaşlar, söz veriyorum. Evet hemen de geçtik, bir de giydik. Ey nasıl ne yaptın? Neyse. Çünkü çok koştuk vallahi. Tamam, buraları geçtik arkadaşlar. Kolay bir şekilde geçtik vallahi, yemin ederim. Burada ne? Bunu basmamız lazım. Aa, böyle bir yere geldik. Şimdiki amaç ne? Bunu almamız mı gerekiyor? En alacaksın. Ama nereye koyacaksın bilmiyorum. Ben de bilmiyorum acaba. Aa bak, buraya koyacağız. Bunu düşür dedim. Açtık ama yanlış yere koymuşsun. Dur şöyle koyarak. Heh. Buradan çıkacağız. Evet, merdivenin tam da çıktık. Buradan gitmemiz gerekiyor artık. Anam bu ne böyle? Aa, burada başkası var. Dostum dur, beni bekle. En iyisi başkası var burada. Evet Ayıcık, burada başkaları da var. Burayı geçtik hemen.
Aa bak burada. En iyisi gel gel bu arkadaşla oynayalım. Ama adam aşağı düştü. Dostum gel gel buradayım. Seni bekliyorum. Dostum ne yapıyorsun ya? Sen kanka sakin gel. Aa bak adam da düştü aşağı. Kanka sakinlik bir kanka dur. Adam yine aşağı düştü. Kanka gel gel gel. Şöyle yapayım. Evet abi gel kardeşim. Şuradan zıplayacağız sanırım. Evet. Abi sakin dur dur. Kanka dur ya kanka ya düştük senin yüzünden. Kanka da düştü. Kanka gel gel. Yapmayın. Dur kanka dur. Ama itmek oluyor. Kanka itmek niye böyle yapmışlar? İtmek olmasın. İtmek çok kötü. Abi şu anda burada hepimiz düştük adamla. İkiniz düştünüz verle. Kanka gel gel buradayım. Zıpla. Kardeşim dur dur sakin. Buraya geç sen de gel. Ama itme itme. Heh, itme beni. Dur dur şöyle zıplamayı başarabilsem. Vay be adam da iyi. Adam güzel oynuyor. Evet. Takipçimiz olmaz. Yok yok takipçimiz değil bu. Yabancı bu. Takipçimiz değil. Evet buraya da gel. Adama istek atsam mı? İyisin istek en son açar sen de devam edelim oyuna. Uf burada ne yapacağız böyle? Anam aşağı atlayacağız. Buradan aşağı atladık. En iyi sanırım bu kolları açacaksınız. Evet abicim bunları sıra sıra açacağız. Ve buradan bu şekilde geçmeye çalışacağız. Kanka gel gel. Buradan ana aşağıda bir tane daha var. Dur şunu da alalım. Şöyle. Burada benim ayaklarım niye böyle turuncu oldu ya? Kanka dur sakin. Sakin kanka. Kanka adam aşağı düştü. Aşağı atlamanın yolu var aslında dur. Anam aşağı atladım. Nereye geldim böyle? O abi düştük hemen. Anam o aşağıdaki yere atladık yanlışlıkla. Neyse şimdi bu son yeri aşağı artık görev tamamlanmış oluyor. Hedef nereye şimdi? Neyse her şeyi açtınız geri artık gidebilirsin. Kanka aşağıda kalmadı. Dostum aşağıda kaldı. Onu oradan beklemek zorundayım. İşte bak burası açıldı Ayıcık. Adamı beklesek mi acaba? Kanka neredesin? Adam orada kaldı ya dostum. En iyi dostumuz o zaman ya. Bence bırakmıyor. Adam olsa da şurada istek atalım. Evet boğaz diye adam deme istek eder. Ettim acaba? Yok etmedi. Ama kanka geliyor. Gel kardeşim gel. Yanlış adama mı attım acaba ya? Dur bir tane olan adam var mı? Yok kanka sadece bu var. İyi sadece o var. Ama arkadaşlar adam gelemedi. Yani kanka üzgünüm yani takipçilerim için gitmem zorundayım. Bekleyemem seni. Buraları geçtik arkadaşlar. Ha, buralar neresi böyle? Allah bu ne? En dikkatli ya burası zor. Aa altta diken de var sanırım. Oo diken yokmuş ama. Çok değişik bir. Heh kanka gel gel gel. Gel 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 buradayız. Kankam da geldi.
Hoppa. Düştüm sandım. Enes buralar çok zor. Hacı zor deme, dur zor desen de o buralar biraz yamuk yamuk yapmış adam. Abi burada takıldım. Abi bu ne ya? Öldüm. Enes dikkatli oyna, dikkatli. Burada da dikkatli olmamız lazım. Abi yine düştüm ama bu gerçekten rezillik içine. Adam gitti, oyunu bitirdi. Biz hala buradayız. Barrynın hapishaneden kaçmam lazım arkadaşlar. Çünkü ondan intikamımı almalıyım ve hala burada düşüyorum. Bu ne? Burada düşeceğim halim yok sanırım. Hadi abi buraları geçmemiz lazım yani. Ciddileşme vakti. Şöyle geç. Hadi evet, buraları geçtik arkadaşlar. Sizi bunun için yapıyorum. Ben buraya geçmeye çalışacağım. Oyunu bitirmeye çalışalım. Ve böyle bir yere geldik. Sanırım buraya zıplayacağız abi. Evet. Tahminim kadar doğru. Adam nereye gitti acaba? İyi bilmiyorum. Aha kafeterya. O adam burada, adam burada. Adamı ben bu şekilde öldürebilirim. Ama onun canı daha çok. Bunu başka şey öldürürüz. Ne? Ne yok bu silahı al. Bunu alacağız. Kanka bana diyorsun. Adam öldürüyor. Neredesin? Al al. Al bakayım. İyi adam öldürün. Ha ha ha, beni öldüremeyeceksiniz. Aynen, neredesin? Aa, bu da arkamdaymış. İşte böyle öldürürüm seni. Aa, ha ha, hadi bakalım. Gel kanka gel. Kanka sen kaşındın kanka. Bunu sana özettireceğim. Al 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 bakalım. Adam öldürdüm, tamam arkadaşlar. Adam öldü. Benim canım hala çok. Neyse tamam. Ne yaptın adam? O ne? Adam gidiyor oğlum. Hayır adam hadi çabuk kay. Oo, nereye düşüyorum? Oho çok eğlenceli. Oo. Ne geldim ben böyle? Adam bana taktı. Ve adam her an gelebilir. Şu böyle merdiven var. İyi adam bir tane şey yaptı. Olamaz arkadaşlar, kaçmalıyım. Adam şu an peşimde. Ha, exit. Exit. Kaçıyoruz galiba. İyi hadi kaçın artık. Allah. Burası olmuş. Hayır. Ölmeyeceğim. Burayı başarmalıyım. Tam da ölüyordum abi. Al öldürecektim. Ve geçtik. Bakalım şimdi nereye geleceğiz arkadaşlar. Buraya çık diyor. Şöyle mi çıktı? Evet. Orada böyle bir yer var. Ne yapacağız ki burada? Aa, burada tahtalar var.
Bunları bastım, tahta geldi. En iyisi tahtalarla demek buraya geçeceksin. Evet hocam, bir tane boşa gitti. Adam hemen gelmeden arkadaşlar. Adam her an bana her şey atabilir. Ana bu hepsi boşa gittik ama. En dikkatli kullan. Tamam, buraya geçtik. Bunu bir daha alabiliyor muyuz? Bir dakika. Alabiliyoruz mu bunu? Ha, aldık. Bak tam şöyle. Dur azıcık geri. Abi bu zor ama ya. En dur ise zor değil. Şey yaparsın. Hadi. Ha, oldu. Okey, tamam. Buraya geçtik arkadaşlar. Evet, adam şu an geldi. Adama hatta şöyle bir şey de atacağım. Dur, adam buraya gelsin. Evet arkadaşlar. Gel gel kardeşim gel. En iyi adam ne istiyorsun? He, ne oldu, inemiyor musun he? Adam, evet, adama vuruyorum. Gel buraya, hayır hayır kaçamazsın. Adam öldüreceğim neredeyse. Adam öldü galiba. İyi, adam öldü, ne yapıyorsun? Adamı şöyle. Evet, şöyle vuruyorum. Hayır bakalım, haydi bakalım, evet. O da bana atıyor arkadaşlar. Ben tabii onu atacağım. Şöyle abi gel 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 gel. Biraz şununla savaş yapalım. En yere neyse arkadaşlar çıkalım. Aha, aslı yere geldik. Ha ha ha, hadi sıkıysa şimdi beni yen. Olamaz. Aa, seni yeneceğim. Kollarını atmak zorundayım. Bir tane kolunu yok ettim. Ha ha, beni yenemeyeceksin. Aynen yenemeyeceğim. Hadi oğlum yaparsın. Hayır. Aa, hadi bakalım. Seni de yenerim işte böyle. Bu kadar basit dostum. Ey Nazar, hadi. Kaçıyoruz arkadaşlar, kaçıyoruz hadi. En zor hapishaneden kaçmayı başardık. Ve burada böyle bir araba var. Buradan gideceğiz. Aa, kapı kırıldı. En iyisi evet gidiyorsun. Nereye gidiyoruz acaba? Aa, burada bir yer var. Arabadan inelim dur. Burası neresi böyle acaba? En çok değişik yer bak. Buraya girmeni istiyor. Aa, markete girdik evet bak. Burada bir yer daha var. Bunun butona bastım. Neydi? Buradan bir şey arıyor. Şu merdiveni alak. En iyisi buraya koyacağım ve buradan kaçacaksın. Of, bitmedi mi hala oyun?
Hadi arkadaşlar şuradan çıkalım ve ah çıkamadım, dur. Bunu biraz daha ileri götürmeliyim. Evet. Hadi arkadaşlar abi hadi ya. Buraya çıkmalıyım. Hadi oğlum, buraya çıkamadım türlü. Niye çıkamıyorum buraya acaba? Ha çıktım. Hoppa tamam, burayı bitirdik. Adam gelmedi, çıkmalıyım ama adam hemen gelecek yüz. Bakayım. Evet adam hala yok. Adam hala şu an o yaratıkla savaşıyordur. Biz hala şu an nereye gidiyoruz? Aa helikopter var. Nasıl evet bir helikopter. Bak bindik. Çalışıyor da Ayıcık. Nasıl nereye gidiyorsunuz? Vay kaçtık. Merhaba artık işe başladınız. İlk gün oyuncuları yakalayan ve çok paraları kazanan. Çok sayıda oyuncu yakalayın. Liderlik tablosuna bir derece kazanın. Tamam. Aa polis olduk. İyi dinle. Anam burada bir yer var. Roket var burada. Roketle uzaya mı uçacağız? Burada exit diye bir yer var bak. Evet Ayıcık. Bak en iyi komponis. Böyle adam birinci olmuş. Bunlar ne böyle düşük grafikte süper hız. Bunlar ne acaba? Burada bir portal var. O portal bence bizi en başa açacak. Ben rokete binmek istiyorum. Burada böyle bir yer daha var. Burayı basalım. Açıldı. Aa burası şey değil mi? Eski yer. Adamı öldürdüm. Gel gel kardeşim gel gel. Adamları böyle öldürebilirim. Ho, güzel. Gel gel kardeşim gel. Aa bakalım. Hadi biraz şöyle yapalım. Seni bitireceğim. Nereye kaçacaksın ha? Ne? Ne? Aa bu ölmüyor. Bunlar ölmüyor. Bu adamları öldüremiyoruz. Evet bunu hemen öldürebiliriz. Gel gel kardeşim. Aa benim canım. Oo adam da ne? Bunlar da ne? İyi roketi bin artık. Sen kimsin? Sen kimsin oğlum? Sen kimsin? Kimsin? Heh, kim? Aa Murat geldi. Murat geldi abi, adam beni öldürdü ama adam. Adam beni öldürdü arkadaşlar. Neyse arkadaşlar neyse hadi gel. Şimdi rokete bineceğiz. Rokete birazdan bineceğim ama arkadaşlar biraz eğlenceli ya. İyi ne canım ne istiyor? Anam özel silahım gitti ya. Murat. Murat buradayım Murat. Murat buradaydım. Murat kaçtı ya. Buraya başkası gelir mi ki?
Bir tane kız var mesela burada. Şu kızı tutuklayabilir miyim? Gel bakalım. Evet, kız tutuklandı. Okey. <laughs> Abi tutukladım. Ey lan ne yapıyorsun? Tamam. Şimdi rokete bineceğiz arkadaşlar. Durun şöyle biraz da sataşalım adamlara. Selamünaleyküm be. Gel gel, kim tutuklamak ister? Sen kimsin ha? Sen kim? Ha, tutuklarım böyle. <laughs> Evet. Başka kim istiyor? Şimdi bununla yayıyorum. Evet. Bunu kim ister? Şunları alalım abi. Muxmurat sen dur oğlum. Sen dur oğlum. Çekilin beyler. Ben bunu biliyorum. Gel Muxmurat. Gel gel. Gel lan buraya. Aa, aşağı düştü, gel gel. Oğlum hiç tutuklayamıyorum seni. Ya nasıl bir şeysin sen? Adamı tutuklayamıyorum. Evet. Ox Murat. Neyse arkadaşlar, sataşmayalım şimdi. Rokete bineceğiz. Rokete binelim bakalım. Evet, buradan istiyor binmemizi. Şöyle. En iyisi nereye gideceğiz acaba? Çok merak ediyorum. Aha. Evet. Aa, bu uçuyoruz. Mars'a mı gidiyoruz? Nereye gidiyoruz biz? En iyisi oyun bu kadar işte. Evet Ayıcık. Mars'a falan gidiyoruz galiba. Nereye gidiyoruz acaba? Evet. Gittik. Oyunun başına mı gidiyoruz acaba? Nereye geldik ki acaba? Aa, hücre. Evet, burayı biliyorum arkadaşlar. Ben burayı bir kere oynamıştım. Tabii biliyorsunuz ki ben burayı şimdi oynamayacağım, neyse. Bunu ikinci bölümde oynarız şimdi arkadaşlar. Şimdi ben bunu bugün oynamayacağım. Neyse neyse. Evet, bugün videomu burada bitiriyorum. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.